Merhaba, bugün yine 2 vs 2'deyiz. Yoruldum artık. <laughs> Art arda çekiyoruz. Bakalım bu sefer 4 kişi kaldık. Ben de buradayım. Bakalım kimler olacak? Kimler kimler olacak? Yine ilk iki çıkan yine ilk takım, son iki yine diğer takım olacak. Daha fazla like beğenmeyi unutmayın.
Oluyor?
Şimdi çıkan takımlar kimdi? Arda Eren çıktı. Başka kim çıktı lan şu an hatırlamıyorum gençler. Arda Eren.
Emreler Şeyler,
Thunder'la
Thunder'la Thor çıktı.
Thunder'lar
Bir kişi daha olacaktı, kimdi?
Ersan'la kim çıktı?
Bir de
Ersan'la
Biri daha.
Ersanlar çıktı.
Emine. Ersan'la Emine çıktı.
Ersan'la Emine.
Şimdi son takım. Hadi bakalım. Ulan bana first çıksın var ya, tamam ya. Ben yatacağım var ya, direkt başlangıçta yatacağım ben. Aha Furkan.
Furkan ben geleyim ben geleyim. Bak, İlk defa bir şey istedim ben geleyim. Hadi. Hadi abi.
Aha.
Bence Mami gelecek.
Hadi.
First benim ya. Ben first kimseme bırakmam ben. First benim.
Hadi hadi mami, hadi mami.
Hadi Mami, Mami gelsin,
Mami, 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 mami,
Mami,
Mami gelsin.
mami, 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 mami.
mami, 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 mami.
Mami geldi.
Mami.
Dur dur.
Mami.
First değil.
Ya Mami.
Yes, yes,
Ya.
First.
yes, yes.
Lan bu ne? Neyse gençler gördünüz. Diğer videoya geçelim hadi. <laughs> Bugün 2 vs 2'deyiz yine. Önceki çarkta gördüğünüz gibi çark first beni seçti. Aslında Furkan Mami çıkmış ama Mami'nin işi çıktı. Kurtu aldık hemen bir değişiklik yaptık orada.
Yedek oyuncu. Aynen.
Ha, yedek oyuncu olarak o zaman hemen finale geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik, finaldeyiz bakalım. Yenecek miyiz, yenilecek miyiz?
Hadi bakalım.
Bakalım.
Kutay bir win bile alırsan var ya tamamdır, siz kazandın yani.
Aha
Aa,
Abi.
şansım var, şansım var.
Ya.
ya şansın var bak. Burada da oynarsın.
Var var, şansım var. Gençler bu sefer Game Mode'da oynuyorum. Skin şey sorun çıktı yani, first dedi güzel bir skin alalım dedi.
Tabii. Skinsiz olmaz. Kurt, kurt, kurt. Evet aşağıdalar şimdi abi. Siz yukarıda mısınız daha? Onlar sizin kuyunuzu kazıyor lan aşağıda. Ha bunlar da buradaymış. Elenen 3 kişi. Aha gitti birisi daha. Kurt gitmiş. First kaldı. Kutay sen neredesin? Elendin mi? Niye konuşmuyorsun oğlum?
Aha first kazandı.
Allah first alıyor mu? Yok first kazanamadı ya. Hayır karşı takım aldı. Furkan aldı.
Furkan'ın yeri varmış orada.
Aa ayak da attı. Ayak da attı ama zaten almıştı.
Evet ayakta saymam.
Yok yok zaten almıştı.
Saymam first'ı.
Kazandı.
Evet gençler durum 1-0 yeniyorlar bizi. First şimdi 5-1 yapacak.
Her zamanki gibi yeniliyoruz.
Gençler 4'te bitiyor bu arada. 4-1 yenecek bizi. 4-1 yenecek şimdi first.
Aa 4 4 nasıl oluyor ya? 5 olması gerekmiyor mu?
Yok 4.
Aa, en sevdiğim map yapıldı.
First.
Allah Allah 4'te oyun mu biter ya?
First sendeyiz. Tamam mı?
Biliyorum.
Sen oynamıyor musun? Çıktın mı?
Hayır hayır.
<laughs> Adam <laughs> adam kendine güvenmiyor hiç ya.
First'teyiz. First'teyiz.
Oğlum kendine güven biraz ya. Sen nasıl oyuncusun ya?
O şu an ben çok geride kaldım.
Evet şu an en önde First var, arkasında hemen Kurt var.
En önde first var. Bakalım.
Bakalım kim en önde bitirecek? First'ın bu el alıp 1-1 yapması lazım. Oha!
Ne oldu bana?
Furkan geldi lan. Kurt neredeydi? Furkan çok önemli atak yaptı, öne geçti şu an. Kutay sıkıntı. Hata yapması alacak.
Vallahi Furkan aldı lan.
First.
Oğlum ya 2-0 yaptılar.
First ya. Ulan first. Neyse çevir first. First çevir çevir.
Vallahi böyle knockout işaretinde yaptı Furkan. Tebrikler. 2-0 mı? Rezillik yüz boyu.
<laughs> Durum 2-0. Bakalım. First'ın çevireceğine inanıyorum. First bunu 4-2 yapacak. First o potansiyeli görüyorum.
2-0 bir an önce maç alması lazım Kutay'la First. Yoksa gidiyor.
Şu boya map'i gelsin.
GG.
Boya map'i gelecek.
Boyacı ah <laughs> yine o ne drop.
Ya valla neyse dur ben yapacağım bu sefer.
Belki bu el sizin şansınız olur ya. Dur bakalım. Ninjalar elektrik ninjalara karşı. Evet Kutay çok güzel bir taktik yapıyor. Bakalım bu taktik onlara yarayacak mı? <laughs> En altı kazıyor. First sen yavaş yavaş git. Sakın inme aşağıya. Aşağısı bitti. <laughs> Vallahi first bilmiyorum, yukarıda kalırsa alabilirler belki. Ama her türlü aşağı inecek yani. Aa Furkan'la <laughs> aa hepsi aşağıda. <laughs> Kutay. Furkan da sen yanında, Kurt da. Vallahi bunların yeri bitti. First bakayım. First nerede? First çok rahat bence ya. Bayağı bir blow var. Karşıya geçebilir mi oradan ama geçemeyebilir.
Selamünaleyküm kurt kardeş.
Allah first alacak gidiyor. Kutay gitti. Kurt. Kurt da gitti.
Elendim ben.
Çok güzel taktikti kardeşim.
First sende mi?
Tebrikler.
First'te. Ha falan first aldı, first aldı. Dur dur first dur.
First aldı aldı aldı.
First adamsın.
Aa Furkan yine kaydı lan.
Abi.
Furkan ölmemiş miydi?
Erkan abi. Çok iyi dayandım abi.
Ha?
Lan hadi. Oyun takıldı. Aa Stumble Guys durdu.
Aa bir kişi daha mı elendi lan?
Furkan.
Vallahi elenmiş. Furkan elenmiş. Furkan elendi. Kurt'la First kaldı.
Bakalım kim alacak?
Kurt da elenirse First garantiliyor sayıyı.
Kurt.
Hadi bakalım.
Kurt elenir. Kurt elenir. Kurt elenir.
Durum 2-1 miydi?
2-1 ya yeniyorlar abi bizi.
Kurt gidiyor mu? Kurt gidiyor mu?
Abi kaydı
Aa, al be.
Ne oldu?
sayıdan.
Kayma yok muydu?
Yok abi kaydı.
Yok yok. Kayma yok.
Kayma yoktu ve kayarak kırdı, ben gördüm onu. Nasıl olacak şimdi?
Elendi.
Elendi.
Elendi, elendi, elendi.
Arkadaşlar dur dur.
First aldı, 2-2 oldu durum.
Arkadaşlar Gameloop kapandığı için şey yani gençler oynadı. First kazandı.
Aynen. Ben anlattım.
Erkan anlattı.
First kazandı.
Aynen öyle.
Hile yok. Hadi bakalım durum 2-2. Finale gidiyoruz.
2-2. Şey gibi Recep İvedik şey vardı ya finale doğru Kamyoncular Derneği.
Haydi gidek finale.
<laughs> Versin Balpet'i.
Ne oldu?
Ver lan Balpet'i. Balpet bana.
Bu maçı alan öne geçiyor tekrardan. O Labaraj geldi.
Gençler bu arada Steam'e geçtim. Gameloop'ta hata verdi.
Güzel bir map.
Steam'deyim şu an.
Timden devam ediyor Kutay Bey. Bence bu First'ın o şeyi ya haritası.
First show. Evet first.
First'ı sol tarafa verdi. Sağ taraftan Furkan gidiyor. Arkasında Kurt var. Onun arkasında da Kutay gidiyor.
Şu an çok konsantre oldum.
Hadi bakalım.
Şu an var ya.
Şu an bizimkiler bayağı iyi gidiyorlar. Allah First çarpıldı. Furkan da çarpıldı. Kurt geçti öne. Oğlum ya. Yapma be.
Aa!
Vallahi Kurt var ya affetmez abi. Kurt alır bu maçı.
Alsın abi. Daha var.
Kurt alır bu maçı.
Daha bir skor daha var.
Oğlum First nasıl orada çarpıldınız lan ikiniz bir anda?
Aa, ben daha buraya geçemiyorum. Rezil rüsva ya.
Kurt giriyor finale ve durumu 3-2 yapıyor.
<coughs>
Ha, geçti galiba.
Tahmin edeyim abi, tahmin edeyim mi?
Hadi tahmin et ne geldi?
Tamam evet. Evet.
Dur abi şöyle bir düşüneyim. Abi blok dash verecek. Çok hissettim.
Bence şey verecek.
Ben hissettim lan o zaman.
Boya boya.
Ya hissettiğimle oluyor mu bu işler?
Boya. Blok.
Heh, blok geçti Allah'ım oğlum bu çocuk hile ya. Çocuk anlaşması var galiba Stumble Guys'la.
İşlermiş.
Hadi gençler, 3-2 yeniyorlar bizi. Bak.
Tamam.
Bak işte şu an rahatım. Steam'de var ya, öyle bir rahat ki.
Şimdi hemen ilk elenecek. Çok rahat o yüzden. Vallahi ucuz yırttınız. Elendin mi?
First.
Oha herkes elendi lan. <laughs> First'la Furkan kaldı. Ha, kurt da varmış.
Kurt nasıl geldi oradan yine?
First sendeyiz.
Vallahi bunlar ne yapıyor ya?
First sendeyiz. First bu el sendeyiz first. Tamam mı? Bu el sendeyiz canım. Ben diğerlerini izliyorum.
Hadi inşallah.
Ben diğerlerini izliyorum hile yaparlarsa diye. Bakıyorum.
Yapmazlar yapmazlar hile mile.
First nasıl oynuyor abi, bakar mısın ya Allah için ya.
Aynen adam yapıyor bu sporu ya.
Bak bak adam. First yemek yiyor musun hiç evde? Yani hep bu oyunu mu oynuyorsun yoksa kardeşim?
Ara sıra yemek yiyor işte 5 dakikada.
Abi yemek.
Hayır. Yani bence ye yani, yoksa yaşayamazsın bu <laughs>
Bak ne güzel bekliyor bak onlar yolu açıyor o da arkadan gidiyor. Lan iğnelere batarsa var ya seni uçurur uçurur.
First sende yok. Bu el first. Aha Furkan gidici gibi.
Yok yok gitmez onlar.
Gidici. Bak gitti Furkan. Bak Furkan elendi.
Onlar bu oyunu yemiş. Aa Furkan gitti tamam.
Tamam first'te.
Çok iyi abi çok iyi.
Tamam bu el first'te first'te. First aldı bu eli.
First aldı aldı inşallah aldı.
Allah inşallah inşallah. First'cim sana güveniyorum canım. Rahat ya. Aha.
Kurt biraz zor yani işi. Oha kurt ta en başa gitti lan.
First izleyeceğim ben ha.
Çocuk var ya öyle bir şeyler yapıyor ki. Aa lan lan lan. First gidiyor. <laughs> Aa gidemedi tamam.
Ya first nabız atıyor. Beni deniyor first, beni deniyor.
Kurtuldu. Nabız yükseltiyor çocuk ya.
Nabız atıyor nabız.
Allah.
First yapmadı.
Ay ne yapıyorsun oğlum? Oyna lan Allah sıçtı vallahi sıçtı.
Yok yaptı yaptı.
Nereye yapıyor? Aha.
Yaptı yaptı.
Oha. Harbiden yaptı. Aa şu sefer gitti. Allah gitti.
First ne yapıyor first?
Vallahi gitti ya. <laughs> Allah gitti bu sefer ya.
Ay, ya. Ne oldu abi ona?
Kaç oldu durum?
Ne oldu? Bitti ya bitti.
5-4 mü? 5-3 mü yanıldınız?
4-2.
Ha 4'ten bitiyordu.
First niye böyle bir şey yaptın?
Hmm.
Oğlum ne yaptı adam? Normal oynadı işte.
Yok hayır, orada dalga geçti bence. Neyse gençler.
Nasıl dalga geçti oğlum? Zorladı işte orayı.
Elendik. Elendik. <laughs> Elinize sağlık, güzel oynadınız.
Beğendik.
Güzel oynadınız. Bence şansı aldılar. Yoksa first 6-0 yenerdi.
First.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın gençler.
<laughs> Bugün onların günüydü yani.
Aynen aynen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.